Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, telefonlarınız elinden düşecek, kalpleriniz Fenerbahçe aşkıyla hızla çarpacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü sarı lacivertli camiada, tam anlamıyla müthiş bir transfer devrimi kopuyor. Bu sezon transfer döneminde adeta efsanevi bir kadro kuruluyor ve ben size sadece sıcak sıcak kulislere yansıyan, kaynaklarımdan aldığım inanılmaz bilgileri aktaracağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Böylece bu tarihi gelişmelerden anında haberdar olabilir, Fenerbahçe'nin güçlenişine tanıklık edebilirsiniz. İlk bomba haberle başlayalım. Fenerbahçe geçtiğimiz sezonun flash yıldızı, yirmi iki yaşındaki İspanyol orta saha fenomeni Mateo Alvarez için Real Madrid ile adeta kapışmaya başladı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Real Madrid Mateo için tam tamına kırk beş milyon euro bonservis bedeli teklif etmiş durumda ancak Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun bizzat devreye girmesiyle bu transferde kralın ta kendisi olmaya kararlı. Mateo, geçen sezon otuz sekiz maçta on iki gol, on beş asistlik performansıyla adeta orta sahada bir maestro gibi oynadı. Bu genç yıldızın piyasa değeri elli milyon euro civarında ve Fenerbahçe, Real'i geride bırakmak için altmış milyon euroya kadar çıkmaya hazır. Mourinho'nun Mateo'nun üzerine özel bir çalışma yaptığı ve oyuncuyu takımın yeni kaptanı olarak planladığı söyleniyor. Taraftarlar şimdiden avludaki Mateo hayalleri kuruyor, çünkü bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe orta sahada tam anlamıyla canavar gibi olacak. Şimdi gelelim asıl şoka. Jose Mourinho, bu defa defans hattına dev bir takviye yapmak istiyor ve rotasını Almanya'ya çevirdi. Bayern Münih'in süperstar stoperi, Lukas Schmidt için dev bir pazarlık masası kuruldu. yirmi dokuz yaşındaki, birinci doksan boyundaki stoper geçen sezon otuz dört maçta beş gol ve üç asistle oynadı, piyasa değeri ise tam yetmiş milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Bayern Münih, Lucas için seksen milyon euro talep ediyor ama, Mourinho'nun bu rakama karşılık, Fenerbahçe tarihinin en yüksek bonservisini ödeyeceğiz mesajı kulislerde yankılanıyor. Ayrıca rakip kulüp Galatasaray'ın da Lucas için ciddi girişimlerde bulunduğu ancak Fenerbahçe'nin bu pazarlıkta bir adım önde olduğu bilgisi geldi. Taraftarlar, bu transfer gerçekleşirse defans hattında adeta kalesiz kale göreceklerini düşünüyorlar, çünkü Lukas Schmidt tam bir kaledeki duvar gibi dev ve etkileyici. Ve işte en büyük sürpriz. Jose Mourinho, forvet hattına bir canavar takviyesi yapmak için İtalya deplasmanında. Napoli'nin yirmi beş yaşındaki yıldızı, Alessandro Romano için temaslar hız kazandı. Bu oyuncu tam bir gol makinesi. Geçen sezon kırk maçta tam yirmi sekiz gol, on asistlik inanılmaz bir performans sergiledi. Piyasa değeri seksen beş milyon euro civarında olan bu süperstar için Napoli yüz milyon euro bonservis talep ediyor. Fenerbahçe ise bu rakamı aşarak tarih yazmaya hazırlanıyor. Mourinho'nun bizzat Alessandro ile telefon görüşmeleri yaptığı, oyuncunun Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı kulislerde konuşuluyor.
Rakip kulüp Beşiktaş'ta bu transfer için ciddi hamleler yapmış ancak Mourinho'nun kararlılığı ve Fenerbahçe'nin cazibesi bu transferi neredeyse kesin kılıyor. Taraftarlar, Alessandro'nun gelmesiyle birlikte gol yollarında tam bir patlama yaşayacaklarını düşünüyor. Zira bu oyuncu tam bir dev, sahada adeta bir fırtına gibi esiyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, orta sahaya bir başka bomba transfer daha yolda. otuz bir yaşındaki Portekizli oyun kurucu Joao Mendes için Benfica ile görüşmeler son aşamaya geldi. Joao, geçen sezon otuz altı maçta dokuz gol ve on sekiz asistle takımını sırtlayan bir maestro olarak dikkat çekti. Piyasa değeri kırk milyon euro olan bu yıldız için, Benfica elli milyon euro bonservis talebiyle masaya oturdu. Mourinho'nun Joao'yu özellikle istediği ve bu transferin gerçekleşmesi durumunda, Fenerbahçe'nin oyun kurma mekanizmasının tamamen değişeceği ifade ediliyor. Rakip kulüp Trabzonspor da Joao için teklif sunmuş ancak Fenerbahçe bu transferde kartlarını çok güçlü oynuyor. Taraftarlar, Joao'nun gelmesiyle birlikte orta sahada devrim niteliğinde bir değişiklik yaşanacağına kesin gözüyle bakıyor. Jose Mourinho bizzat şimdiden forvet hattını düşündüğü bir başka isim için İspanya'ya gitti. Sevilla'nın yirmi üç yaşındaki genç kanat oyuncusu Carlos Varela için Fenerbahçe, tam otuz milyon euro bonservis teklifinde bulundu. Carlos, geçen sezon otuz dört maçta on dört gol on iki asistlik performansıyla adeta bir fenomen olarak parladı. Piyasa değeri otuz beş milyon euro civarında olan bu genç yıldız için Fenerbahçe ile Barcelona arasında ciddi bir rekabet yaşanıyor. Mourinho'nun Carlos'u takımın yeni süperstarı yapmak için özel bir planı olduğu ve oyuncunun transferinin gerçekleşmesi halinde bu sezonun en müthiş atak gücüne sahip takım olacağımız kesin. Taraftarlar heyecanla Carlos'un imza törenini bekliyor çünkü bu oyuncu sahada tam anlamıyla bir dev. Bir diğer bomba transfer haberi ise orta sahadan geliyor. yirmi yedi yaşındaki Fransız defansif orta saha oyuncusu Pierre Dubois için Lille ile görüşmeler hız kazandı. Pierre, geçen sezon otuz sekiz maçta altı gol ve sekiz asistle oynadı, piyasa değeri ise kırk beş milyon euro civarında. Fenerbahçe'nin Pierre için elli milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ve Lille'nin bu rakama sıcak baktığı ama pazarlıkların devam ettiği öğrenildi. Mourinho'nun Pierre'i takımın yeni kilit oyuncusu yapacağı ve bu oyuncunun defansif anlamda tam bir canavar gibi oynadığı ifade ediliyor. Rakip kulüp Başakşehir'in de Pierre için ciddi bir ilgisi olduğu ancak Fenerbahçe'nin transferde bir adım önde olduğu gelen bilgiler arasında. Taraftarlar, Pierre'in takıma katılmasıyla orta sahada adeta kale gibi bir ön alan kurulacağını düşünüyor. Son olarak, Jose Mourinho'nun kaleci transferinde de bomba bir hamle yaptığı öğrenildi. yirmi sekiz yaşındaki Alman kaleci, Max Berger için Borussia Dortmund ile görüşmeler sürüyor. Max, geçen sezon otuz dört maçta kalesini adeta devasa bir kale gibi korudu ve piyasa değeri yaklaşık kırk milyon euro olarak belirlendi. Fenerbahçe'nin Max için Borussia Dortmund'a tam kırk beş milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ve görüşmelerin olumlu geçtiği ifade ediliyor.
Mourinho'nun kalede güvenlik için Max'i istediği ve bu transferin gerçekleşmesi durumunda Fenerbahçe'nin kalesinde tam anlamıyla bir duvar öreceği söyleniyor. Rakip kulüp Sivasspor'un da Max Berger için teklif verdiği ancak Fenerbahçe'nin mali gücü ve Mourinho'nun stratejik hamleleri sayesinde önde olduğu gelen son detaylar arasında. Özetle Fenerbahçe bu transfer döneminde tam anlamıyla bir patlama yapıyor. Orta saha, forvet, defans ve kalede yapılan bu devrim niteliğindeki hamleler, Jose Mourinho'nun bizzat sahaya inmesiyle gerçekleşiyor. Real Madrid, Bayern Münih, Napoli, Sevilla gibi devlerle kıyasıya rekabet eden Fenerbahçe, milyon euro bonservislerle ve özel görüşmelerle kadrosunu yıldızlarla dolduruyor. Taraftarlar, bu dev transferlerle birlikte şampiyonluk hayallerini daha güçlü kurmaya başladı. Gelecek videolarda bu transferlerin detaylarını, maç öncesi analizleri ve Mourinho'nun taktik planlarını daha ayrıntılı şekilde sizlerle paylaşacağım. Kanalımıza mutlaka abone olun, beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtin. Böylece Fenerbahçe'nin bu tarihi yolculuğunda siz de en ön saflarda yer alabilirsiniz. Unutmayın, bu transferler sadece başlangıç, çok daha büyük sürprizler geliyor, takipte kalın.